Hoş geldin.
Beni yanlış anlama. Herkesin içinde elini tutamam. Utanırım ben. Herkes bize bakıyor. Ne yapıyoruz biz?
Ayşen bana güven.
Herkes bize bakıyor Savaş.
Hoş geldiniz. Evet Ayşen, herkes bize bakıyor.
Bu gerçek olamaz.
Çabuk engel ol, çabuk engel ol. Bir şey rezalet çıkarmasın, çabuk ol.
Rezzan'a bak, ne yapacağını bilemiyor.
Bakalım bizim kız da nasıl başa çıkacak.
Ayşen artık sadece bizim derdimiz değil Nesli'ciğim.
Aa anne lütfen. Ayşen bizim derdimiz değil. O bizim çıkış biletimiz. Ayşen şu an Rezzan ve Neslihan'ın derdi.
Ya bunu bana nasıl yaparsın ya, nasıl? Nasıl?
Neslihan? Neslihan?
Defol! Defol dedim sana!
Neslihan lütfen kendine gel. Hiç yakışıyor mu sana? Gel şöyle.
Ya nasıl olur? Ya nasıl olur? Ama, ama yok. Yok, ben buna izin vermem. Ben buna izin vermem. Ben o Kezban'a yenilemem. Hayır. Yok, bu mümkün değil. Yok, bu, bu asla olmayacak. Bu asla olmayacak. Bu asla olmayacak.
Neslihan lütfen sakin ol.
Olamam. Sakin falan olamam. Ben asla terk edilmem, anlıyor musun? Asla. Kavga ederim, küserim ama terk edilmem. Yenilmem ben ya, yenilemem hele daha dün köyden gelmiş birine. Ben bu aşka emek verdim.
Ben Savaş'la birlikte olabilmek için nelerden vazgeçtim. Nelere göz yumdum. Ben bu ilişkiye emek verdim, anlıyor musun? Ufak tefek kaçamaklarına, flörtlerine, her şeye göz yumdum. Ya beni delirtmenin işini getirene kadar her şeye göz yumdum. Ama bu çok fazla ya, çok fazla. Savaşı o basma etekli Kezban'a bırakacak değilim.
Neslihan.
Dokunma bana! Dokunma!
Rezzan Hanım için sınav vakti.
Tamam kadınları uzun ve sıkıcı konuşmamdan önce bana şans verin bakalım.
Ne yapıyorsun sen?
Zafere yürüyorum anneciğim. Fıstık.
Tadını çıkar.
Her zaman. Bundan yirmi yıl önce babam büyük bir yolculuğa çıktı. Çok uzun ve çok yorucu bir yolculuktu. Bu yolculukta dostlarının ihanetini de gördü, düşmanlarının sadakatini de. Ben babamdan çok şey öğrendim. Eminim ömrü yetseydi daha da çok şey öğretecekti. Mesleğimle alakalı ilk şeyleri babamdan öğrendim. Taşlarla uğraşmak sabır ister derdi. Ağır ağır, yavaş yavaş, sabırla. O kadar ağır çalışmalısın ki derdi, taşın sabrı tükenmeli ama sen direnmelisin. Taş bile senin karşında pes etmeli. İşte bu benim hayat görüşüm oldu. Hedeflediğim yolda ağır ağır yürümeliydim. Tıpkı babam gibi. Babam bana hep taşları anlatırdı. Oğlum derdi, taşı kıymetli kılan ışıltısı değildir.
Bazen eline öyle taşlar gelecek ki ışıltısından gözlerin kamaşacak ama tek kuruşluk değeri olmayacak. Asıl kuyumculuk ışığı içinde saklayan taşı bulmaktır.
Yazık. Öyle bir gecede nasıl bu hale gelebildin?
Hala beni mi suçluyorsunuz?
Ben kimseyi suçlamıyorum. Ama senin bu kadar zayıf olduğunu hiç düşünmemiştim. Daha fazla rezalet çıkarmadan çıkın gidin buradan hadi.
Ben gidip Savaş'la konuşacağım.
Ne konuşacaksın Savaş'la? Savaş yukarıda Ayşen'le el ele. Ne konuşacaksın?
Aklım almıyor Ayşen ya, Ayşen.
Evet Ayşen. Savaş'ın ne yapmaya çalıştığını bilmiyorum. Ciddi mi değil mi ilk kez bilmiyorum. Bana bak. Sen Ayşen'e her saldırdığında ne yapıyorsun biliyor musun? Fark ettin mi? Kafanı kullan biraz. Ona her saldırdığında evet sen benim rakibimsin. Korkuyorum, saldırıyorum diyorsun. Fark ettin mi? Dediğin bu. Asalet barışta değil, savaşta belli olur. Sen Kezban dediğin kıza her saldırdığında senin içinden daha pespaye bir Kezban çıkıyor. Fark ettin mi?
Ayşen detayları istiyorum. Bak meraktan çıldıracağım şimdi. Ne anlatacağım bilmiyorum ki.
Vallahi ben onu bunu bilmem.
Hadi gel tuvalete gidelim. Hem makyajımızı tazeleriz hem de bana şu anlatacaklarını anlatırsın.
Oğlum o kızla salona el ele girince sen ne hakla bu kızı buraya getiriyorsun diyebilirdim. Neden demedim sence ha? Bir düşün. Sen savaşı bırakmam diyorsun ama bir zavallı gibi davranıyorsun. Hadi evine git ve sakinleş artık. Ceyda, götür şunu. Arkada bir çıkış kapısı var. Kimseye görünmeden çıkın oradan.
Rezil oldum.
O Kezban yüzünden herkese rezil oldum.
Hay Allah.
Ona her saldırdığında evet sen benim rakibimsin. Korkuyorum, saldırıyorum diyorsun. Fark ettin mi?
Neslihan, özür dilerim. Ee, ne olursa olsun kendime hakim olmalıydım. Gerçekten özür dilerim.
Benim için üzülme Ayşen. Savaş'ın seninle işi bittiğinde senin kalbinin durumu benim yüzümden daha kötü olacak.
Aman boş ver.
Bunu bana nasıl yaparsın Savaş? Allah kahretsin seni! Allah kahretsin!
Çok geç oldu. Kalksak iyi olur. Atabey'i merakta bırakmayayım ben.
Atabey'i niye bu kadar önemsiyorsun?
Sadece Atabey değil ki. Feride'yi. Hatta bazen sivri dilli olsa da Üftade Hanım'ı da önemsiyorum ben.
Evet ama neden?
Çünkü bana bir aile oldular. Çok yalnızım ben. Annem babamı kaybettikten sonra çok yalnız kaldım. Tam o anda Atabey bana kol kanat gerdi. Baba şefkatiyle yaklaştı. Bana ihtiyacım olan her şeyi verdi. Az şey mi bunlar? Hepsini gerçekten çok seviyorum. Atıf hariç. Hepsi o kadar kıymetli ki ama Atabey'in yeri gerçekten çok ayrı. O kadar sıcak bir insan ki.
Ayşen, o kadar saf, o kadar iyi niyetlisin ki insan senin yanında kendini kirlenmiş hissediyor.
Gidelim mi?
Tamam gidelim, hadi.
Ee, Rezan Hanım, e, Neslihan Hanım geldi. Savaş Bey'in çalışma odasına aldım. Pek iyi görünmüyor.
Onu görmem lazım. Savaş'ı görmeliyim.
Sen beni hiç ama hiç duymuyorsun değil mi Neslihan? Nasıl çıkacaksın karşısına bu halde mi? Bu halinle Savaş'ın Ayşen'e gitmesine ben bile hak veririm. Şu haline bak. Sapsarı bir yüz, uykusuzluktan çökmüş gözler. Ne diyeceksin? Seni çok seviyorum Savaş, sen de beni sev. Bu halinle Savaş'ın aşkını değil, acıma duygularını kazanırsın ki benim oğlumun merhamet ve acıma duyguları yoktur Neslihan.
Ben... Ben onu çok seviyorum.
Aptal olduğunu biliyordum ama bu kadarı da fazla. Kadın sevmek için değil, sevilmek için yaratılmıştır. Sen sevmeyeceksin. Sevilmeye layık olduğunu göstereceksin.
Neden anlamıyorsunuz? Savaş olmazsa yaşayamam ben.
Sen beni gerçekten ama gerçekten hiç anlamıyorsun Neslihan. Hiç anlamıyorsun. Savaş seni bu halde görmeden çek git. Aşk dilenirsen alacağın şey zafer değil, sadakadır. Gerçekten bunu anlamıyor musun? Basit bir köylü kızıyla bile nasıl baş edeceğini bilmiyorsun. O zaman ben Ayşen'e büyük bir teşekkür borçluyum. Seni güçlü, tuttuğunu koparan bir kadın sanıyordum. Onun sayesinde seni gözümde büyüttüğümü gördüm. Sen gerçekten böyle misin ha? Senin hakkında yanılıyor muyum? Bu musun sen? Savaş birazdan odadan çıkar. Hadi şimdi çık git. Topla kendini. Gelecek gücün varsa ve hala oyundayım diyorsan öyle gel. Hadi.
Ne oluyor sabah sabah? Ne bu gürültü?
Ne mi Ne oluyor? <laughs> Ne mi oluyor? Ne zamandan beri bizim şirket magazin basınına konu oluyor?
Magazin beni sever bilirsin.
Savaş, nasıl bu kadar rahat olabiliyorsun ha, nasıl? Dün gece yaptığın hesabını vereceksin bana.
Ne zamandan beri seçimlerimle alakalı sana hesap veriyorum ben?
Yanlış seçimlerle kendini ve ailemizi rezil ettiğinden beri. Başlangıçta o sefil kıza olan ilgini görmezden geldim. Ama artık çizgiyi aştın. Ailemizi, bizi ve hatta Neslihan'ı kötü duruma düşürdün. Nasıl yaparsın Savaş? Bunu nasıl yaparsın? Atamanları nasıl bir duruma soktuğunun farkında mısın sen? Savaş, o kız bizim ailemize yakışıyor mu? Bana bir açıklama yapmak zorundasın Savaş.
Sakin ol ve bana güven.
Oo Neslihan. Hoş geldin. Saliha, bize iki kahve getirir misin?
Buyurun Rezzan Hanım.
Bu suratın bana mı? Yoksa Savaş'a olan öfken yüzünden mi böylesin?
Önemli değil. Telefonda bir şeyler söylediniz ama pek anlayamadım doğrusu.
Otur şöyle. Anlatacağım.
Herkes hazır mı?
Hazırız Savaş Bey.
Evet Savaş Bey. O zaman başlayalım.
Ata Katiboğlu'nu o halde göreceğim hiç aklıma gelmezdi.
Beni bunları anlatmak için mi çağırdınız?
Hayır. Savaş alanına geri dönmek için harika bir vakit diye çağırdım. Ama dipten ve derinden gideceksin. O Kezban şimdi Atabey üzüldüğü için onun yanında yer alacaktır. Savaşın suçsuz olduğunu bilse bile böyle tipler aklıyla değil, duygularıyla hareket ederler. Eminim Savaş'a mesafeli davranacaktır. İşte tam da bu sırada sen devreye gireceksin.
Ben de beni tamamen gözden çıkardığınızı düşünmeye başlamıştım.
Ah, <laughs> Neslihan'cığım, bu aileye tek yakışacak gelin sensin. E bunu biliyorsun. Ee, ayrıca ben senin kafanı dinlemeye ve kendine zaman ayırmaya ihtiyacın olur diye düşündüm. Dipten ve derinden gideceksin. Asıl savaşımız şimdi başlıyor. Akıllı olursan savaşı kazanırsın.
Görüşmek üzere.
Geçmiş olsun. Feride'nin başına gelenleri duydum. Çok üzüldüm. Nasıl? Durumu daha iyi mi?
İyi.
Geçmiş olsun dediğimi iletirsin değil mi? Atıf'ın yaptığı çok ayıp bir şey, öyle değil mi Ayşen? Atıf Katipoğullarına layık bir damat olmadığını gösterdi. Ama neyse ki herkes layık olduğu yeri bulur. Öyle değil mi? Ama herkes. Neyse sana iyi günler. Tekrar geçmiş olsun.